Evet, bluecin bir kill için ağladı.
İkisi de buraya gitti.
Oraya mı gitti? Ananı avradını. Aa!
Ne oldu lan?
Nasıl korktum? Pardon da kardeş.
Koçin kim yapsak ya?
Yok yok, okul yap. Erkek adam Pochinki'ye atlar.
Bak arabanın beyni karışıyor.
Atla atla.
Bir mi iki mi doğrusu?
Erkek adam Pochinki'ye atlar. Yiğit o. Hadi bakayım. Derken 3 kişi gidiyor. Şşt, selamünaleyküm. Pochinki'ye mi?
MS'im var ya.
Ağlar Pochinki'ye mi gidiyorsunuz?
Emre abi vur şunları bir tane taş böyle düşsün.
Helal lan size. Emre şunları tokatla kardeşim. Bak bak bana doğru geliyorlar.
Lan gelin lan buraya.
Aa, biri o elbiseyi çıkartmış ha.
Yaklaşayım.
Birinin kırmızı pantolonu var.
Tamam alırız.
Hangisi lan o? Benden başka kimse giyemez.
Neyse aşağıda vurayım da o kırmızı pantolonunu alayım.
Aynen Umut.
Hop, selamun aleyküm.
Kırmızı mı?
Adamın paraşütü bile kırmızı.
Hani biz mavidik?
Abilik derken kardeşim.
Ne mavisi ya?
Kaç kişi geliyor bu arada?
Beyler şurayı biri alsın.
4 gördüm.
Bence camdan girerim. Onu. Ne camı kardeşim, içimizi geçmiş. Yanımda 4 kişi var. Ama silah yok burada.
Benim yanımda adam var.
Allah Allah.
Kırmızılı buraya inmiş.
Ben onu vururum o zaman. Oğlum bana verdiği silaha bak ya. Oyna. Karşı atladı. Mı?
<laughs> Benim ne abi yazık.
Nerede lan bu? Aşağıda aşağıda. Oyna. Biri yan evden camdan baksın.
Yukarı çıkıyor.
Ben çıkıyorum yan eve. Tam derman.
Lan Umut.
Neyse.
Dur oğlum dur. Var mı? Bitti mi burası şimdi?
Bir daha var bu arada.
Bitti bitti.
Bir saniye loot yapıyorum.
Ben bir aldım.
Ben iki aldım. Yo biri almışım ben.
Tamam 3. Tamam 2.
Bir mi iki mi ya? Emre abi.
Ben bir aldım. Umut bir aldı.
Tamam burada iki tane loot var.
Ben bir aldım.
Geldi burada.
Nerede?
Ya botmuş tamam, botmuş lan bu.
Aa, adam iniyor lan.
Adam.
Bak şuraya adam indi. Dur harita işaretledim. O ne?
Arka.
Bot değil mi lan o?
Gerçek mi o?
Ne oluyor oğlum? Her yerde atış sesi var.
Üstümde adam var galiba benim.
Bir dakika.
Burada 2 tane bot var.
Ha bot mu?
Burada 3 tane bot var lan.
Bot bot sakin ol. Ha evet, Burak abiymiş. Sağdan adamlar geliyor beyler.
Tamam şu M2 alayım mı bakacağım.
Öl la.
Ulan. Oyna. İndiği yeri gördüm.
Ölümsüz ya. Bir daha geliyor.
Kardeşim öl artık ne olur. Emre adamı vurup kırmızı pantolonunu sen mi aldın?
Öl lan.
Evet.
Beyler adam vurdunuz. Size orası sizde. Yavuz geliyorum.
Ben bir cam basacağım bu arada.
Adam önünde reload yapıyorum ya.
Kırmızının arkasına indi.
Nerede olduğunu bilmiyorum Umut.
Şunun arkasındaydı en son.
Emre bekle, tek gidiyorsun Emre.
Kaçacak o.
Gel benden sürüne gel.
Nerede?
Gel gel.
Buranın üstünde. Aşağı atlamış bak.
Orada mı?
Yavuz.
Nereye gidiyorsunuz?
Umut yavaş oyna. Aşağıdaki evlere.
Niye? Oğlum
Mavi
Bak bak kapıları açık.
bekle bekle geldik biz.
Biri buradaydı zaten. Bak 3 katta biri var galiba.
Abi bekleyin abi ya.
Hangi üst kat mutlu?
Ama ayıp ya.
Umut yardım.
Ya ama fight
Aa bak çıktı 3 kattan. Bekle.
Yeme yeme.
ya.
Furi oyna, gel gel furi oyna.
Tam oyna sen. Tepedeyim ben. Buraya geçti.
Ya
Biz yeşilin arkasında.
Umut sağda da adam var. Sağda şurada.
Tamam. O soldakini sen vur. Soldaki sen de yeşilin arkasından geçecek.
bir saniye. Hayır hayır, kimse kimseyi vurmasın. Çok güzel oyun kuracağım. Bekleyin ya. Oğlum lan. Oğlum hiç kilim yok lan.
Tamam o zaman sal.
Bir tane bile kilim yok.
Abi hızlı gelin o zaman gidecek bunlar.
Kilim. <clears throat> Geliyorum.
Ağla bana.
<laughs> Evet, bluecin bir kill için ağladı.
İkisi de buraya gitti.
Oraya mı gitti? Ananı avradını. Aa!
Ne oldu lan?
Nasıl korktum? Ananı avradını.
Lan araba beni ezecek.
Aa!
Al işte ya.
Geliyor bana dedim ya.
Smoke yok.
Ananı avradını nasıl korktum?
Yavuz bunlar sende.
Araba gidiyor lan. Burak abi araban gidiyor.
Hala araba diyor. Ben burada ölmüşüm. Adam hala araba diyor. Psikopat mısın oğlum sen?
Ya Emre abi atacağın smoke ya.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Emre atma kanka, boşuna harcama ya.
<laughs> Attığı smoke'a bak ya.
Oğlum bir alandan darbe yiyoruz. Bir kırmızı alandan darbe yiyoruz. Hasta mısınız la hepiniz?
Adamlar kaçtı ya.
Nereye kaçacak oğlum, sakin ol. Oynayın. Küçük bir moladan sonra oğlum araba ta nereye gitmiş lan?
Allah. Bak bak yoldan karşıya geçiyor. İkisi de yoldan karşıya geçiyor.
Tam geçsin. Ne tarafa, sola mı gidiyor, sağa mı gidiyor?
Benim bir çık gir yapmam lazım ya.
Ne tarafa doğru?
Sağa geçti. Sağa geçti. İkisi de oraya.
Tamam sol oynadım o zaman.
Yan yana oynuyorlar bunlar.
Yardıra yardıra oynadım.
Oğlum çok açıktan gidiyorum lan.
Bir korkmuş bunlar bizden.
Çok açıkta gidiyorum var ya.
Çok fena korkmuşlar. Yavuz sol sende.
Kaskım da yok biliyor musun? Öyle bir de sorunumuz var.
Bak Burak abi. Şu duvarın kenarına geç. Yavuz soldan sıkınca yoldan geçerken vurursun. Gel böyle. Furide.
Görüşüm yok.
Duyuyorum sesini.
Bir tanesi burada.
Çatıda.
Bombam yok.
Atladım mı? Ne yaptı? Bir şey yaptı ya. Aynen.
Yok yok.
Artık beni biliyorlar. Oyna. Çok iyi.
Canı az canı az.
Aldım.
Helal.
Hello. O güzeldi ya. Şş.
DSR var.
Benim ölmem dışında her şey güzeldi bence.
Bırak abi kalk dönüyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Umut'a bir yapıştıracağım şapla. Umut'un şey yapacak. Camiye gidip var ya tövbe edecek bütün yaptığı günahlar için. O derece yani. Umut bak sen ölmeye bayılmak sanıyorsun ha. Şş.
Bir yeşil fişeğe bakar abi, sıkıntı yok.
Aynen kardeşim.
Onları çağıracak biziz. Al sana pom.
Her gecenin bir sabahı var yani Yavuz kardeş.
Ben de aldım.
Onu dönemedim.
Yapmıyorum.
Da kırmızı pantolonlu. <laughs> Hadi sizi okula getirdim.
Niye üçümüz de bilmiyoruz yani.
Okulu. Anın.
Aa.
Aa, ben yarın gidecektim ama.
Oğlum inme, niye iniyorsun?
<laughs> Yavuz gerçek sandı galiba.
Niye mi?
Aha arkadan sıktılar.
Toki toki.
<laughs> Enerjisi olan var mı?
Bu videoda ben buradan geçememiştim. Şimdi geçeceğim. Oy sen ya. Ya Formula 1 şoförü
3 yıl koktu.
Aa, gözüm yanıyor lan.
gibi adamım ya. Sana onun. Ya arkadaş az önce oradaydım vicdansız.
Ekmin ekmin ek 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 ek.
Geldim geldim bekle.
Ölüyorum. Bekleyin abi, kit basacağım ben. Ya da dalın siz.
Altta altta atlamış.
Attım.
Atlamış derken. Nerede info verin?
Alt.
Altında.
Sağda.
Araba geliyor.
Duvar mı? Duvarda mı?
Evet. Duvar kısmı hemen burada.
Bir dakika. Araba geliyor araba.
Dön dön arabaya dön, arabaya dön.
私のマークを確認して。
4 kişi.
Ben rulottayım. Bilginize.
Rulot ne lan?
Rulot. Rulot. Konuşamıyorum.
Geldiler.
Tam nerede? Ses nerede alıyorsun?
Tam altında.
Bomba mı çekti lan biri?
Ben bomba çektim attım hop.
Çok iyisin.
Helalsin.
Bir tane daha atıyorum.
Soldan aldım.
Başka nerede ses var ya?
Bir dışarıda biri daha.
Oynadım aşağı. Aa, canı bir burada.
Nerede nerede?
Sen kimi bitiriyorsun ya?
Hayırdır lan?
Yavuz'u lootlayalım arkadaşlar. M200'ünü aldım Yavuz.
Bir dakika, ses var.
Umut bırak o M2'yi.
Tamam.
Ses var, ses arkadaşlar.
Aa, aynen. Evet evet.
Çok iyisin.
Ya bunlar niye taksit taksit geliyor?
Sindire sindire geliyorlar.
Allah Allah.
Yavuz yaşıyor mu? Ah lan Yavuz.
Yaşıyorum abi, yaşıyorum.
Ah lan. Sen o kadar loot yap. Gel. Blue takımına öl.
Şuna öl.
Bunlar
Abi loot'u iyi olsaydı biz ölmezdik.
Ayıp.
<laughs>
yo, loot'u güzeldi bu arada. Bunlar buraya atlama ihtimali çok fazla.
Bakayım.
Yok abi, hiç kimse yok havada.
Olabilir. İntikam alabilirler yani. Erkekler ya.
Dur, bir tane uçak geliyor. Hadi hayırlısı. Gel oğlum.
Bu kesin geliyor bu arada buraya.
Yürüyen uçak.
Seyret.
Oğlum bu kadar loot'u bırakmazlar lan.
Ben bırakırım. Aha geliyor, harbi geliyor.
Kim mi? Harbi mi geliyor? Ha nerede?
Geliyor geliyor. Atladı.
Aa geliyor. Tam tepemizde.
Gözükmüyor.
Tam tepemizde.
Gözükmüyorsa sen nasıl görüyorsun? <laughs> Yavuz geliyormuş.
Son anda gördüm uçaktan atladığında.
Aa Roza iniyor. Lan kim sıkmaya başladı?
Rozon iniyor? Ha gördüm.
Evet Roza gidiyor.
Adam tepede.
Getir arabayı, arabayı getir. Arabayı gelsene Umut. Seri. Seri burada burada burada.
Bunların arabasını alalım bunların.
Gel işte gel. La gel.
Tamam geldi. Geldi.
Gördün, karşı indi bu. Arkadaşlar supportlayın.
Ben görmedim.
Yeşil siparişi verdim Yavuz.
Emre abi hadi bize gidelim.
Ölürsem diye. <laughs> Öyle bir şey yok lan.
Tamam abi, kaldırırız.
Sağdan ses mi aldım ben?
Ananı avradım. Araba niye böyle salak gibi oldu?
Bela havaya bakın da belki arkadaşları gelir. Ben şu sağdan ses aldım bu arada.
Emre abi şey söyleyebiliyor musun ya? Özelleştirme.
Gömdü biliyor musun kendini?
Yanlış almış.
Kendini gömdü bu arada.
Abi büyük ihtimal burada ya. Tuvalette.
Söyledim abi.
Sen nereye indiğini gördün?
Kardeşim bir çık, bir şey söyleyeceğiz ya. Ortaya doğru iniyordu. Aha. Tamam.
Arka üst katta.
Tamam çok iyi.
Arka üstte mi var onun? Tepede biri daha var. Hangarda da biri var.
Ana.
Onun da burada da biri var. Oo beyler buraya gelin.
Emre abi araba hazırlasana.
Ananı atla Umut, atla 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 atla.
Bunlar takım bu arada.
Aynen.
Bizim araba neredeydi?
Yakında adam var. Bizim araba nerede biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Onun kırmızı varmış burada. Oğlum buraya kimse bakmamış ki. Tepede var.
Abi geliyor.
Burak abi şurada.
Gel gel. Nerede?
Kanetan var mı? Sola bakıyorum ben. Beyler şuraya kafa atsanıza.
Biz solo oynadık.
Kırmızıya. HS badisi var. Kafa at şuraya.
Nerede?
Evin dışında, evin dışında.
Yapıştır. Emre support'tayım, yapıştır. Çok iyisin. Dön. Bunlar farklı. Bir de yukarı vardı en son.
Onların arkadaşları gelecek size.
Yukarı var.
Yukarı derken neresi?
Hangar.
Cam kırdılar sizin oradan.
Hangar.
Burak abi yanımızda biri vardı ha burada bir yerde.
Kayboldu. Oynayalım yukarı. Gel Umut.
Emre abinin orada biri daha olması lazım ha. Dikkat edin.
Vallahi duymuyorum abi.
Kimse yoktu oradan. Yani ben geldim karşıdan.
Beyler siz sola gidin. Biz hangarın sağ tarafından gireceğiz.
Sol var. Duyuyorsun sesi.
Hangar da var.
Aa, bunlar burada.
Tamam. Bas bas bas.
İki badisi var.
Soldaki neredeydi acaba?
Şeyin önünde.
Nerede abi?
Eve doğru gidiyordu.
Üç katlı üç katlı.
Bir tane de planör var la. Hasta mı la bunlar? Sıkıyor hala. Ses alıyor musun evde?
Evet.
Kaçıncı kat? Çok iyisin.
Abi ağaç ya.
Adam gidiyor la. Ha botmuş.
Sağ tarafta ateş var.
Sağda atış var.
Yavaş gidin yavaş olun.
Abi dolu dolu.
Bomba atarım.
Bombalayabilirsin istiyorsan.
Bombalamayın geldik biz. Helal be. Daha var mı?
Bitti mi?
Var mı? Korktum lan.
Bunlar ne yapıyordu peki burada?
Bu motorun ne olmuş?
Ne oluyor lan burada?
Ben evin üst katına bakmadım ama.
Kimse yok.
Ben direkt motor sandım, bunu hiç sıkmadım. Bende M2 var.
Aa sardı.
Tamam, Umut'la biziz. Yavuz'la biziz.
Aa motor. Sağda durdu motor sağda. Teleferiğin elektrik direğinin yanında.
Aa gördüm, tamam.
Çarpacağım ona.
Çarp çarp. Dön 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 dön, çok vuruyor.
Tamam öldü zaten.
Lan. Araba patladı.
Alanda durmayın abi, alanda durmayın. Şey patlamıştır, motor patlamıştır.
Salıyorum abi.
Bir dakika.
Bastın mı canım?
Hayır motoru ben bindim de.
Bekle. Bir dakika, bir dakika. Sal.
Saldım. Hemen ben de bir enerji döneyim. Kırmızıya önümüzdeki evler dolu olabilir ihtimali var.
Ha,
Emre bir geç bakayım.
Konuşamıyorum.
dolu dolu.
Yaşayacaksın mı?
Önümde. Dolu dolu.
Duydum. Ulan iki. La Emre.
Emre niye kapattın?
Gene mi siz lan?
Oo, çaldım biraz herif Free Fire gitti.
Ben size çarptım gözüktü kanka bende. Bu döndü anasını satayım.
Burada cam kırıyorlardı beyler, bir yardıma gelebilir misiniz?
Size vurdum gözüktü bende.
Bir dakika geliyorum.
Sana bir sis attım.
Şurada burası bitti de camda evde cam kırıldı.
Bana ateş ederken kırmış olabilir.
Burak abi sisle geç.
Olabilir. Emre abi sana yeşil söyledim ama kırmızı mermisi.
Aha adam gördüm vallahi.
Ama yeşile gerek yok.
Aha. Aha kafa alacak şimdi.
Kırmızı mermisi.
He. İstersen.
Bak oradan bize baktı, tamam mı? Gömdü kendini.
Bir 5 tane daha söyledim.
Ama benden kaçmadı ki o. Aç etsene Yavuz biraz.
Böyle araçlar hazırlayın.
Sağa sola sık. Ya oraya değil.
Ne oraya sıkmıyorum ki abi.
Oraya bir tam mermi değdi.
Kırmızı eve sıkıyorum.
Kaç kişi zaten, son bir kişi o değil mi?
Oo.
Aynen son biri o.
Vurmayın vurmayın bekleyin.
Ben azıcık gidiyorum o zaman yolda.
Aynen güzel şey olabilir.
Ya abi HS vuruyorum düşmüyor ya. 3 seviye kask ya. Araba önüme çek abi.
Beyler.
Smoke atın.
Kaldır beni. Ben onunla oyun oynayacağım. O alan dışı mı içi mi? Uzaklaşın, bomba atabilir.
Alan oy solda. Ben şu an.
Smoke'ları.
Düşmeyin ha. Bekle bekle. Ben seninle oynayacağım, bekle. Bekle kardeşim. Yavuz. <laughs> Bende de vardı bir tane. Bu fişekler senin için Yiğido. <laughs>
Bende daha bitmedi kanka.
Sağ tarafı sisliyor.
Kardeşim neredesin? Aha yanımda, arkamda.
Gel bakayım gel. Gel bakayım gel.
Bak bak burada yeşil smoke'un arkasında.
Hadi lan oradan.
Helal.